Herkese iyi geceler. Hayat, her şey çok güzel olacak. Her şey çok kötü, her şey kötü gitmiyor bazen. Bazen de güzel şeyler de oluyor. Bu ara tamam kötü hissediyorum, kötü durumdayım. Ama bakın, günlerdir gözüne baktığım limonum, limonum tomurcukları sonunda çiçek açtılar. Şöyle netlemeye çalışayım. Bakar mısınız? Ay, tırnağım için özür dilerim. Bugün bahçedeydim. Çok uğraştım ama gelince de biraz toprakla uğraştım. İşte. Neyse, bazen de güzel şeyler oluyor. Bu yazıyı, tabelayı arkadaşım göndermişti İstanbul'dan, Tutkucum. Ay bak, onu da ne zamandır aramıyorum. İşte. Nankörüz biz ya. İnsan olarak nankörüz. Neyse, gene çok konuştum. Bu arada şu petunyamı da size göstereyim ya. Buna bayılıyorum. Bunda tam petunya demiyorlar. Başka bir adı var da. İki kök var bunun içinde anladığım kadarıyla. Görüyor musunuz? Sarı ve şöyle ebruli bir pembe. Herkese iyi geceler. İnanılmaz güzel kokuyor. Burada da minnak bir kız var. Mıyıklıyor ama olsun.